Yaşar Okuyan'dan EYT açıklaması. Çalışma ve Sosyal Güvenlik Eski Bakanı Yaşar Okuyan, EYT ile ilgili açıklamalarda bulundu. Okuyan, EYT Federasyonu Başkanı Gönül Boran Özupak'ın bizi seçim malzemesi yapmasınlar sözünü hatırlatarak bunu çok doğru buluyorum. Gerçekten samimilerse CHP, İYİ Parti ve iktidar bir araya gelsin. Hangi formül olur karışmıyorum. En azından asgari bir çözüm bulunsun dedi. Yaşar Okuyan'ın açıklamalarından satır başları şöyle. 20 senedir EYT'yi konuşmayan Recep Tayyip Erdoğan, EYT'yi de çözeceğiz diyor. Sayın Kılıçdaroğlu, EYT meselesini biz çözeceğiz diyor. EYT meselesinde CHP ve İYİ Parti'nin biz çözeriz deyimi ve bunun karşılığında iktidarın Çalışma Bakanı Vedat Bey'in açıklaması, EYT Federasyon Başkanı hanımefendinin bu bizim önümüze seçim malzemesi olarak getirilmesin, bizim istediğimiz çok nettir demesi. Buradan çok net söylüyorum, net denilen şeyleri topluyorum, çıkarıyorum. Ne Kılıçdaroğlu çıkarabilir ne de hükümet. 38 yaşında, 43 yaşında emekli olur mu? EYT grubu seni çok seviyor, mücadeleni çok takdir ediyoruz ama sana hakkımızı helal etmiyoruz, bizi yaktın diyor. EYT Federasyon Başkanı Gönül Boran Hanım diyor ki, bizi seçim malzemesi yapmayın, bunu çok doğru buluyorum. Gerçekten samimilerse CHP, İYİ Parti ve iktidar bir araya gelsin. Hangi formül olur karışmıyorum. En azından asgaride bir çözüm bulunsun. Taleplerinin hepsini karşılamaları zaten mümkün değil. EYT dedikleri yasa çıktığında Sayın Devlet Bahçeli neredeydi? Merkür'de miydi? Uzayda mıydı? Başbakan yardımcısı oydu. O tasarının altında imzası var. Federasyon Başkanı arkadaşımız %100 haklı, seçim malzemesi yapmayın ifadelerini kullandı. Hiçbir siyasi kurum ve kuruluşa bağlı olmadan gerçekleştirdiğimiz bağımsız yayınlarımız için videolarımızı beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın.